Merhaba arkadaşlar. Cevizde aşı ve aşı kalemi. Şimdi neden cevizde aşı yapılır? Diktiğimiz cevizler verimsizdir ya ya da bölgemize uygun değildir. İlkbahar geç donlarından etkileniyordur. Bunun için de ağaçlarımız aşı gerektirir. Bu da ne demek? Bölgemize uygun geç aşan çeşitlerle ağaçlarımızı çeşit değiştirme aşısı yapmak. Bunun için de lazım olan materyal ne? Kalem. Burası İzmir Tire arkadaşlar. Biz burada budama yaptığımız ağaçlardan kalem alıyoruz. Niye buradan alıyoruz arkadaşlar onu söyleyeyim. Burada ağaçlarımız soğuktan etkilenmiyor arkadaşlar. Kalemlerimiz bu şekilde, şöyle bir yaklaştırırsa kameramanımız. Pırıl pırıl kabuğumuz yemyeşil, sağlıklı oluyor. Ama bazı bölgelerde sonbahar erken donlarından kalemlerimiz etkileniyor ve yukarı aşağıya donuyor. En altta bir iki tane kalemimiz kalabiliyor. O yüzden de ne yapıyoruz biz? Kalemlerimizi sıcak bölgeden alıyoruz ve bunları aşı zamanına kadar bu şekilde torbalara koyuyoruz. Böyle bağ bağ seksen seksen beş çubuk şeklinde biz kendimize göre söyleyeyim. Bunu tabi az da koyabilirsiniz. Çukuru açıyoruz. yetmiş seksen santim bir metre. Malzemenin durumuna göre biz çok gömdüğümüz için bir metre falan açıyoruz. Toprak üstüne altmış yetmiş santim gelecek şekilde kapatıyoruz. İhtiyaç olduğu zaman da parça parça çıkartıyoruz. Bunu kesinlikle toprağa gömerken ıslamıyoruz arkadaşlar. O şekilde kuru şekilde koyuyoruz. Ha, bunu soğuk hava deposunda daha güzel oluyor. Niye? Toprak derdi yok, kazma derdi yok. O şekilde de yapabilirsiniz. Bahçemiz görüldüğü gibi burası Çetnir. Çünkü kalem alırken en önemli dikkat etmeniz gereken kalem alacağınız bahçenin anaçlarınızın doğru çeşit olduğunu, yani istediğiniz çeşit olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yoksa ben bulduğum bir yerden sürgün aldım, ben bunu aşı yaptım. Maalesef onu tekrardan bir daha aşı yapmak zorunda kalırsınız. Bunlara emin olmanız gerekiyor. Burası Çetnir bahçesi. Gönül rahatlığıyla biz buradan kalemimizi alıyoruz ve aşımızı yapıyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın. Her türlü aşı ve budama malzemeleri bulabileceğiniz tek adresimiz m s tarim nokta com sitemizden ödeme yaparak ürünlerinizi sipariş verebilirsiniz. E-ticarete sitemiz açık ve onun haricinde Stihl yetkili bayisiyiz. Stihl ürünlerinizi de mağazamızdan gelip alabilirsiniz. Telefon numaramız sıfır beş otuz dokuz yüz elli dört otuz iki seksen altı. Ceviz aşı, ceviz budama, ceviz teknik destek, bahçe kurulumu için de telefon numaram sıfır beş otuz sekiz beş yüz on sekiz otuz iki seksen altı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, M S Tarım'da kalın.
Merhaba arkadaşlar. Cevizde aşı kalemi nasıl olmalı ve nasıl hazırlanmalı? Görüldüğü gibi bu bir yıllık sürgünler. Maşallah çok da güzel pişkinleşmiş. Şimdi burada bir iki göz bırakacağız. Şöyle gözün bir santim kadar üstünden alıyoruz. Buradan da şu şekilde alıyoruz. Şimdi bunu testeremizle bir keselim. Neden testeremizle keseceğiz arkadaşlar? Şöyle. Yani bunu testereyle kesmenin sebebi kalem açarken daha kolay olsun diye. Şimdi makasımızla bakın kalemimizi rahatlıkla hemen açtık. Şimdi bunu bıçağımızla hemen kolayca düzenleyeceğiz. Hepsi bu kadar. Kalemi düzelttik. Bu şöyle kenara alıyoruz. Iskarpilal aşı için bu. Çakımız M S sıfır on iki. Daha sonra da böyle alıyoruz. Aşı kalemimiz hazır. İki tane gözümüz kalıyor. Biri dışta, biri içte gözümüzün böyle. Bakın. Bu şekilde. Bu ıskarpilal aşı için. Bakın kalemimizin boyu da <coughs> hemen hemen dokuz santim. Bıçağımızın boyu sekiz santim. Bu şekilde kalemimiz hazır arkadaşlar. Kabuk mesela bazı arkadaşlarımız soruyor. Bunu ortayı geçelim mi? Eğer anacımızın kabuğu ince ise biraz daha kalemimizi inceltebiliriz. Ama anacımızın kabuğu kalın olduğu için bunu fazla inceltmeye gerek kalmıyor arkadaşlar. Bu şekilde kalemimiz hazır. Bıçağımız M S sıfır on iki. Bunu nereden alıyoruz? M S tarim nokta com web sitemizden ya da sıfır beş yüz otuz dokuz yüz elli dört otuz iki seksen altı sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz on sekiz otuz iki seksen altı numaramdan iletişime geçerek alabilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün on iki Mart iki bin yirmi dört, bölge İzmir Tire. Burada ceviz bahçesinde budama yapıyoruz. Çeşit Chandler ve biz de aynı anda kalem alıyoruz. Kalem alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar? Önce kalem alacağınız bahçenin çeşidinden emin olmanız gerekiyor. Mesela Chandler ise Chandler, Fernor ise Fernor. Şimdi atıyorum bir sıradan bir bahçe gördünüz. Güzel sürgünü var. Ama çeşidi bilmezseniz aldığınız kalem sıkıntı. Ve ikincisi dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi, şöyle bir yaklaştır. Bakın arkadaşlar. Kalemimizin alt tarafını şöyle bir keselim. Çiçek gibi böyle. Hiçbir leke yok. Bu çok önemli. Eğer alacağınız kalemlerde bunda siyahlık varsa o kalemi almayın, tutmaz. Şimdi uçlardan bakalım. En uçtan başlayalım. Böyle.
Bu şekilde. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Eğer aşıda kalem sağlıklı olmazsa başarı beklemeyin. Bir başkasına bakalım. Mesela işte sürgün daha kesmişiz. Böyle şunu <clears throat> yine bunların altına da bakalım. Böyle kalem çiçek gibi olacak. Gözler sağlıklı olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın gözlerimiz sağlıklı. Hepsi de çok güzel. Nasip kısmet olursa bunlar Türkiye'nin çeşitli illerinde ağaç olacak. Bakıyoruz bu şekilde. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. <clears throat> M S Tarım olarak profesyonel ekibimizle Türkiye'nin her yerinde ceviz aşı, budama, bahçe kurulumu ve teknik destek hizmeti sunuyoruz. Ayrıca her türlü aşı ve budama malzemeleri satıyor, satışını da yapıyoruz. Makasımız Enerji V S sıfır otuz beş Y. Böyle dijital göstergeli gerçekten güzel bir makas. Web sitemiz m s tarim nokta com. İrtibat telefon sıfır beş yüz otuz dokuz yüz elli dört otuz iki seksen altı sıfır beş yüz otuz sekiz otuz iki seksen altı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Motor da yakmışsın çantaya.
Sabahleyin çantanın dibi yanmış.
Doğru makinesi var, doğru da. Yani sahibi. Ondan bir şeyler çanta var, yırtıyor.
Sabahleyin şey silindirden yanmış.
Altından bir çıkar çıkar. Çuval dikiyor, o çuvallarını alayım çuvallarını.
Kalemlerimizi bu şekilde diziyoruz.
Arkadaşlar açmış olduğumuz hemen hemen bir altmış falan çukurlarımız var. Burayı bu şekilde kazarak yavaş atla patlatma. Patla neyse atma. Böyle üç sıra gelecek şekilde toprağımızın üstüne şey kalemleri yetmiş seksen santim mesafe bırakarak gömüyoruz. Şimdi bunları sadece göründüğü gibi poşetler. Ondan sonra buranın üzerine tekrardan toprak atarak işlemimizi tamamlayacağız. İhtiyaç olduğunda da peyderpey çıkartıp kullanacağız arkadaşlar. Mesela bakın bunun kenarı yırtılmış. Bunlardan hiçbir şey olmaz. Öyle korkup da kendinizi hava aldı, bir şey oldu derdi olmasın. Bunlara sıkıntı olmasın. Önemli olan yeter ki kalemlerinizi toprağın altında üstü sağlam olsun yani. Hemen böyle yüzeysel koymayın. Nereden baksan buraya seksen santim mesafe kalacak. Bu şekilde gömeceğiz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın. Evet. Tamam. Sen sitede ne? Kompleden ip takım çıkar o. Yok yok yok. Ne iple uğraşacaksın? Takacaksın. Eğer ip takmam dersen başlığı alıp yine aynı hesaba gelecek. Diyeceksin ki başlığı makarnanın altında bir şey var. Böyle mandal çekiyorsun, onu geçiriyorsun yerine. Kırmızı şey gibi böyle. Şimdi eğer alt yandaki ip sağlamsa tabandaki ipi, o zaman hem ip alacaksın hem de başlığı başlığı alacaksın. Şöyle.
Buna bastırma.
Şimdi ip isterse ben istemiyorum. Akşam poşeti üzerinde ama senin makasın bıçağı iyiyse şeye gerek yok. Başlığa gerek yok. Alacağım. Başlığa alacağım. Sen üstüne böyle. Yüz lira verdim, iki lira.
Bana fazla ileri de basmasın. Var var. Var. Toprak çukura bastırma aşağı gitme. Oo, tamam tamam. Tamam.
Ben o şu taşı aldım, tam karşıma koydum. Tam karşıma. Ver şunu. Mehmet. Kapat. Taşı alın.